Aa güzel. Arkadaşlar bakırlar var burada. Malzemesi bayağı. Fiyatı nedir abi? 50. Ürünler çok güzel. Fiyat. Nerede abi büyüğü? Bakın arkadaşlar. Şunların dökümlerini görüyorsunuz. Titanın, şu aslanın falan. Gayet güzel. Ortalama fiyatlar kaçtan kaça abi? Değişiyor. Çok güzel ürünler var. Yani cebinizde paranızı alıp çok güzel ev aksesuarları alabilirsiniz. Ben aslanları sevdiğim için direkt dikkatimi aslanlar çekiyor. Gayet güzel. Kolay gelsin abi. Nurullah ve Kader yazıyor. İnşallah hala beraberlerdir. 2016'ydı galiba tarih. Evet arkadaşlar, burada da gazlanmaları var. Ortalama ne kadar gazlanmalar abi?
60 liradan başlıyor, 300 liraya kadar lamba var.
60 liradan 300 liraya kadar arkadaşlar.
Kolay gelsin. Nostaljik şeyler var genellikle. Antika hepsi. Burada da tespih sevenler için.
Ne döktü? Tuz döktü, un döktü, şeker döktü. Elektrik süpürgesini çalıştıramam. Komşuyu rahatsız edemem. Çocuk uyuyor, uyandıramam. Misafiri kovalayamam. Çıngırak gibi salla. Dökmez. Niye? Kanaldan alıyor, depoya hapsediyor. Çek kısa, aç kapa. Götür dök çöpünü abi. Ekmek kırıntısı olur, bulgur olur. Araba koltuğunda olur, çek yattı olur, fark etmiyor. Sür elini, bir şey bulama. Salla, dökmez. Çek kısa, aç kapa. Kanaldan alır, depoya hapseder. <coughs> Tuz dökülür.
Ne kadar abi fiyatını da söyle.
5 lira, 5 lira, 5 lira, zam yok, 5 lira.
5 lira arkadaşlar. Maltepe Bit Pazarı.
Pazar Migros'tan 20 liraya, pazardan 10 liraya alma, 5 lira.
Luna Park'ın orada arkadaşlar. Maltepe Luna Park'ın orada.
Ha böyle, sen de bak, sen de gör, görmeden karar verme. Evliye bekara, evi olan herkese lazım.
Arkadaşlar abi Maltepe Bit Pazarı'nda 5 liraya bu gırgırları satıyor. Öyle bildiğiniz gırgırlardan değil. Çekeyim mi abi?
Alırken açacaksın gözünü, kullanırken düşünmeyeceksin.
Göstereyim mi abi sana?
Önce bir geleceğim buraya, geleceksin. Gelmezsen olmaz.
Bak duyuyor musunuz arkadaşlar?
Önce bir geleceksin, göreceksin.
Evet.
Ya tümünü izlemeden de bırakmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'ın selamatı üzerinize olsun.
Amin abi. Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Sohbetimiz daim olsun, muhabbetimiz güzel olsun. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin abi.
Koronadan da korunacağım ama böyle.
Evet. Sen şu anda mesafeyi koruyorsun abi. Sıkıntı yok.
Aynen öyle. Allah'a emanet ol. Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin. Güzel bir abi. Ne kadar kulaklık abi? Ama büyük ihtimal kablosu çıkmış arkadaşlar.
Evet, buyurun.
Bu ne? Bu araç kamerası ne kadar, geri görüş kamerası abi? Arkadaşlar 25 liraya alıp bağladığınızda kullanabilirsiniz.
Tüm bağlantıları var arkadaşlar. 25 lira. Gerçek fiyatını. Aha, var var. Bütün bağlantı şeyleri eksiksiz yani. Tamam. 25 lira değil mi abi? Kolay gelsin. Seiko var mı abi?
Seiko şu var abi.
Ne kadar bu?
Abi 75 lira.
Ne kadar bu Zippo?
40 lira.
Arkadaşlar orijinal mi? Bilmiyorum. Bakalım.
Saat ne kadar?
Bu Dupont türü olanlar ne kadar abi?
30 lira abi. Anasını.
Bu ne kadar?
30 lira.
Şimdi iki tane çakmak aldım. Bileydim. Bu muhtar, bu da Zippo. Ha? Şimdi aldım.
Kaç aldı? Satıyor.
Yok satmıyorum, aldım, satın aldım. Çakmak koleksiyonum var.
Bak onları çıkarsak işte.
Bakıyorum, şuraya bakayım abi bir. Kolay gelsin. Ne kadar bu? Ne kadar Zippo?
Hangisi bir bakayım abi.
Playboy.
Ne kadar bu araçlar?
125 lira o araçlar.
Arkadaşlar nostaljik arabalar var. Koleksiyonlara düşkün olanlar alabilirler. Malzemesi de iyi. Kolay gelsin. Arkadaşlar abim Maltepe Bit Pazarı'nda.
Bıçaklar bu şekilde bıçakları biliyor. Et, ekmek, kasap, servis, döner bıçakları, et satırları böyle biliyor arkadaşlar.
Luna Park'ı bilenler navigasyonda bulamadığınızı söylüyorsunuz.
Makasları bilirken makasları burada biliyor.
Maltepe Luna Park yazdığınızda
Altı düzgün bir yere bırakır. Bak burada bu şekilde.
bulabiliyorsunuz.
Çeviriyorsun aleti, iki taraftan makasları biliyor. Satırı bilirken satırlar burada. Et, ekmek, kasap, servis, döner bıçakları burada biliyor. Yalnız arkadaşlar tırpanları bilirken tabii
Kes, çap kes.
Abi cam kes cam.
tırpanları bilirken tırpanı böyle dövmek yok, çekişlemek yok, bileği taşı kullanmak yok, zaman kaybetmek yok. Bakın böyle baltanı bile, keserini bile, orağını bile. Dünyanın en güzel aleti burada ya. Şuna bak, çıkan talaşlar tırpanın ağzından şuraya bakar mısın ya? Bir de bakın böyle cam kesiyor. Camı nasıl kesiyor? Bak böyle camı böyle Allah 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 şöyle böyle yatırıyorsun camı. Bak arkadaşlar ucunda elması var. Böyle dik tuttum, böyle düz kesmeniz icap ettiği zaman düz kesiyor. Böyle şekilli kesmek icap etti, şekilli kesiyor. Yine düz kesmek icap ettiği zaman böyle yerde kes, gövde kes, havada kes, karada kes, kavağın dalında kes. Ana nerede kesersen kes. Ben bu aleti ben satıyorum işte. Şu aleti 10 liraya satıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir alet. Gerçekten güzel bir şey. En güzel bıçak. Bıçakları burada biliyor. Et, ekmek, kasap, servis. Vereyim beyefendi. Şöyle bir tanesi de dağıtıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle tazesinden deneyin öyle vereyim. Bir dakika dur. Denemeden kimseye alet vermiyorum. Düz kes, zikzaklı kes. Allah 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 Allah. Şu aletin güzelliğine bak ya. Şu aleti ben sadece 10 liraya satıyorum. Vereceğim, vereceğim. Dağıtıyorum abi. Ya, tabii tabii. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Dağıtıyorum birer tane. Şöyle bir tane sizin. Kardeş cam ne kadar kalın olursa olsun fark etmiyor ya. Efendim?
Cam ne kadar? Gerçek cam kardeşim. Bizde alavera dalavera yok. Böyle düz kes, oymalı kes, kabisi kes, yerde kes, gövde kes. Bakın böyle havada kes, karada kes, hava handalında kes, ana nerede kesersen kes. Ben bu aleti ben satıyorum arkadaşlar. Tırpanları bile.
Kolay gelsin abi.
Bak gerçekten güzel bir alet. Baltanı bile, keserini bile, bıçağını bile, orağını bile, bahasını bile.
Arkadaşlar Luna Park'ın orada Maltepe Bit Pazarı. Yerini soruyorsunuz, bulamıyorum diyorsunuz. Navigasyona Maltepe Bit Pazarı Maltepe Luna Park yazın. Oradaki esnaflar size yardımcı olacaktır. Bugün sadece araç süpürgesi aldım. Zaten ihtiyacım olan şey. Ve iki tane de çakmak aldım. Bir tanesi orijinal mi değil mi bilmiyorum. Zippo aldım. Kapağında biraz gevşeme var. Diğeri orijinal muhtar çakmağı, benzinli. Ondan eminim. Bakacağız çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakacağız. Arkadaşlar şu anda Maltepe Bit Pazarı'ndan çıktık. Aldığımız ürünler, araç süpürgesi zaten testini arabada yaptım. Yine de bir inceleriz. Beğendim. Çekişi normal, güzel. Yani 20 liraya alıyoruz arkadaşlar gidip. Şimdi bazı markalar var. Çok da marka da vermek istemiyorum. Örnek veriyorum işte X, Y, Z marketlere geliyorlar. 70-80 lira. Çekişi de belli. Böyle bir araç süpürgesi almak istiyordum zaten. Bir de iki tane de çakmak aldım. Onları da size göstereyim. Tamirini yapmaya çalışacağım. Orijinal bir muhtar çakma aldım. Bunları arkadaşlar bayağı uygun aldım. Zippo'nun kapağında bir problem var ama kasası hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Bakın. Güzel gözüküyorlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videonun devamı değerlendirme, yani inceleme videosu olacak. Bu iki çakmak koleksiyonum. Tüm çakmaklarımla beraber inceleyeceğim. Bu videoda paylaşacağım. Fakat çakmakları yapabilirsem diğer koleksiyonluk çakmaklarımla beraber çakmak koleksiyonumun içinde bunları da göstereceğim. Bundan sonraki videoda o olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dikkat edin. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.